Van Kedisi Güzellik Yarışması'nın birincisi Mia'ya ziyaretçi akını devam ediyor. Kentte bu yıl altıncısı düzenlenen Van Alışveriş Festivali etkinlikleri kapsamında geçen hafta sonu yapılan Van Kedisi Güzellik Yarışması'nın birincisi Mia ziyaretçi akınına uğruyor. Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi Van Kedisi Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde kalan Mia her gün onlarca kişi tarafından ziyaret ediliyor. Kedi villasına gelenler boynunda madalyası bulunan Mia'nın fotoğraflarını çekmek için sıraya giriyor. Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi Van Kedisi Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Abdullah Kaya, "Biz merkez olarak kedilerimizin orijinal formlarını ortaya çıkarmak için uğraşıyoruz. Dolayısıyla en güzel kediler bizim merkezimizde" şeklinde konuştu. Kedi evini ziyaret eden rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Şevli, Van ilimize ve hatta Türkiye'ye ait bir simge olan Van kedisinin bu tarz etkinliklerle adının duyulmasının oldukça önemli olduğunu belirtti. Yetiştiğimiz kültüre olan hizmetin bir basamağının da yerel değerlere sahip çıkılması gerektiğini dile getiren Rektör Şevli, üniversite kampüs alanımızda bulunan kedi evinin mutlaka ziyaret edilmesi gerektiğini vurguladı.